Herkesin Babalar Günü'nü kutluyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. seksen birden beri bu işi yapmaktayım. Sadece tamir işine uğraşıyorum. Çanta, kemer, işte boya işi falan hepsini elimle uğraşıyorum elimden geldiği kadar.
Hayvan seven bütün babaların Babalar Günü kutlu olsun. Ha- Hanım iki bin yedi yılında vefat etti. Çocuğumuz olmadı. seksenden beri bu, burada bu hayvanları besliyorum. Benim de evlatlarım bunlar. Ben de bunlara babalık yapıyorum.
Başta şehit babalarımız ve gazilerimiz olmak üzere bütün babaların Babalar Günü kutlu olsun. Hakkari Yüksekova'da oldu oğlum, şehit oldu Ekim ayında. Allah'ım kimseye evlat acısı göstermesin. İçini kimse bilemez. İçindeki korun nasıl yandığını, nasıl patladığını, o volkanın neler yarattığını kimse bilemez.
Bazı babaları reklamlarda göremezsiniz. Tüm babalarımızın Babalar Günü'nü kutluyorum.